Üst değiştirirken o kadar çok direniyor ki ne yapacağım bilmiyorum. Bez değiştirmek ölüm gibi. Oto koltuğuna oturacak. Kıyametler koparıyor. Ortalama her annenin yaşadığı problemlerden biri. Peki bu problemlerle nasıl başa çıkabiliriz? Gücün çocukta olduğu oyunlar oynamak onların dünyasına iyi gelecektir. Gücün çocukta olduğu oyunlardan birkaç örnek verelim. Yastık savaşı mükemmel bir oyun. Ebeveyn daima yıkılır, daima güçsüz görünür. Diğer bir örnek, çocuğu yakalamaya çalışıyoruz ama yakalayamıyoruz. Ben yaşlı bir kediyim, sana yetişemiyorum. Bu sırada atılan kahkahaları düşünemiyorum. Diğer bir oyun örneğimiz, çocuk bize vurdu. Ah canım çok yandı, çok korkuyorum. Ya da oyuncak, oyuncak bebeği vurduğu zaman sanki bize vuruluyormuş gibi sesler çıkarmam. Bunlar oyun çeşitlerimizden birkaçı.